Ukrayna'da yer alan ve Avrupa'nın en büyük nükleer santrali olma özelliği taşıyan Zaporijya, geçtiğimiz günlerde Rus birliklerinin bölgeye yaptığı saldırıyla bir anda gündeme taşındı. Söz konusu saldırı ise ikinci bir Çernobil felaketi yaşanır mı endişesiyle atılan dünya çapındaki manşetler izledi. Avrupalı devlet liderlerinin de ülkelerine yansıyabilecek tehlikeyi en yüksek ağızdan dile getirmesi gerilimi tırmandırmış durumda. Peki Rus birliklerinin yaptığı bombardıman saldırısı gerçekten de tehlike yarattı mı? Gelin anlatalım. Rus birliklerinin Avrupa'nın en büyük nükleer santrali Zaporijya'daki binaları bombalamasıyla birlikte bölgede hasarlar meydana gelmişti. İngiltere Başbakanı Boris Johnson ise saldırının tüm Avrupa'nın güvenliğini doğrudan tehdit edebileceğini söyleyerek sert bir dille Rusya'yı uyarma gereği duydu. Dilerseniz gelin öncelikle santrale ne olduğuna değinelim. Rusya, Zaporijya nükleer santralini bombaladı ve ardından tesisin kontrolünü ele geçirdi. Ukrayna Nükleer Teftiş Kurumu'na göre santralin altı ünitesinden birinin etrafındaki binalar yapılan bombardımanda hasara uğradı. Diğer taraftan Birleşmiş Milletler'in nükleer gözlemcisi Uluslararası Atom Enerji Ajansı tesisteki güvenlik sistemlerinin hiçbirinin etkilenmediğini ve haberlerde anlatıldığı gibi radyoaktif madde salınımının olmadığını söyledi. Zira karşımızdaki Avrupa'nın en büyük nükleer santrali ve aynı coğrafyada geçmişte büyük bir kaza yaşanmış, yüz binlerce insan doğrudan ya da dolaylı olarak hayatını kaybetmişti. Uzmanlar da işte buna işaret ederek yapılan saldırıyı adeta bir kumar olarak nitelendiriyor. Gelin tehlikenin nedenlerini de kısaca anlatalım. Nükleer santralde enerji üreten reaktör ve onu barındıran binanın hasar görmesi reaktörün aşırı ısınmasına ve çekirdeğin erimesine yol açabilir. Bunu radyasyonun çevreye sızması izler. Radyasyonun temas ettiği insanlarsa kanser de dahil olmak üzere ciddi ve uzun vadeli sağlık sorunları yaşar. İşte bin dokuz yüz seksen altı yılında meydana gelen Çernobil kazasında da bu durum yaşanmıştı. Ve şunun da altını çizelim. Çernobil tarihteki en şiddetli nükleer vaka olmanın yanı sıra bin dokuz yüz kırk beşte Hiroşima'ya atılan atom bombasının elli katına eşit miktarda radyasyon yaymıştı. Nükleer uzmanlara göre ise Zaporijya olası bir patlamada Çernobil'den on kat daha fazla etki yaratacak. Konuya ilişkin bir yaklaşımda bulunurken bu detayı da unutmamak gerekir. Peki korkulan olur da ikinci bir Çernobil vakası yaşanır mı? Yaşanan ürkütücü hadisenin ardından başta Avrupa olmak üzere tüm dünya telakkuza geçti. Uzmanlarsa saldırının tehlikeli olmasına rağmen Çernobil ve Zaporijya santrallerinin oldukça önemli farkları olduğunu ve Zaporijya'nın çok daha güvenli olduğunu belirtti. Bu güvenli yapısında reaktörde grafit içermemesi de büyük bir öneme sahip.
Çünkü hatırlarsanız Çernobil'deki büyük yangına grafitler yol açmıştı. Bu da ikinci bir nükleer kaza senaryosunu daha düşük bir olasılık yapıyor. Rus güçleri ise şimdilik Ukraynalı personelin operasyonlarını yürütmek için santralin kontrol odasında kalmasına izin verdi. Uluslararası Atom Enerji Kurumu Genel Müdürü Rafael Grossi de yaşanan hadiselerin trajik sonuçlara yol açabileceği yönündeki endişelerini paylaşırken bölgedeki güvenliğin sağlanabilmesi için Rus güçleriyle görüşme yapacaklarını açıkladı.